Bismillahirrahmanirrahim. Kuraklık ve yağmursuzlukla ilgili mektuplardan birini üç dersimizde üç parça halinde okuduk. Bugün de yine bir Emirdağ mektubundan konuyla ilgili ve diğer musibetleri de, diğer bela ve musibetleri de içine alan bir mektuptan bir parçayı okuyacağız. Şimdi Üstad diyor ki bu defa mahkemeden bana teslim olunan talebelerin mektupları içinde çok imzalar üstünde bulunan bir mektup gördüm. Mahkemeden beraatle çıkan, beraatle çıktıkları bir mahkemeden sonra hem eserleri hem de talebelerin üstada yazdıkları mektuplar var. Onları mahkeme iade etmiş. İadesine karar vermiş ve iade edilmiş. O mektuplar içinde çok imzalar üstünde bulunan bir mektup gördüm. Belki lahikaya girmiş. Üstad lahikaya girsin diyor uygun gördüklerini. Ki Barla lahikası başta olmak üzere bütün lahika eserlerinde bu üstadın talebelerinin yazmış olduğu mektupları okuyoruz, görüyoruz. Risale-i Nur'un şakirtlerinin maişet cihetindeki bereketine ve bazılarının tokatlarına dair bir mektup imiş. Ee, burada aynen Kastamonu'daki tokat yiyenler gibi şüphe kalmamış. Risale-i Nur'la uğraşanlar, talebeleriyle uğraşanlar, üstadla uğraşanlar değişik şekillerde tokatlar yemişler. Bunların anlatıldığı bir mektup. Beş adam aynen burada da tokat yediler. Bir haşiye var burada. Evet, biz gözümüzle gördük, hiç şüphemiz kalmadı. Buranın talebeleri namına Ceylan İbrahim. Ceylan Çalışkan. Diğer İbrahim de gene Emirdağ'daki talebelerden birisi. Ee, Emirdağ'da da Risale-i Nur'la, Üstad'la, Nur talebeleriyle uğraşanlar değişik tokatlar yemişler. Bunu, bunu teyit ediyorlar bu notla. Bunu dedikten sonra Risale-i Nur'un bir katibi dedi ki, neden dostların kusuratına tokat gelir? Hücum eden düşmanlara bu tarzda gelmiyor. Şefkat tokatları diye bir bahis var. Risale-i Nur hizmetinde biraz gevşeklik gösteren e, talebelere, farklı duygular içine giren talebelere e, böyle şefkat tokadı olarak vasıflanan bir takım sıkıntılar e, olmuş. Şimdi sualde onu soruyor, onun bir kısmını soruyor. Neden dostların kusuratına tokat gelir? Hücum eden, çok şiddetle hücum eden düşmanlara bu tarzda şiddetli tokatlar gelmiyor. Aslında tokat yiyorlar ama daha ağır tokatlar yemesini bekliyor herhalde bu suali soran.
El cevap, memur olmayan veya hususi şahsi itibarıyla hıyanet eden hususi tokat yer. Bu nevi vukuat pek çoktur. Yani sen tokat yemiyor diyorsun ama şahsı adına, şahsı olarak hıyanet eden ve Risale-i Nur'la uğraşan memur değilse hususi tokat yer. Başına değişik sıkıntılar gelir. Bu nevi vukuat pek çoktur. Ve tam sadakat edenler de, bunun tam tersine hizmete tam sadakat içinde olanlar da maişetindeki bereket, geçim sıkıntısı çekmez pek. Ve kalbindeki rahat cihetinde ikramlara mazhar olanlar dahi pek çoktur. Bunu hakikaten Risale-i Nur talebeleri çok yaşamışlardır. Hizmetle meşgul oldukları ölçüde öyle geçim sıkıntısı falan pek çekmezler. Ve kalpleri de rahattır, huzurludurlar. Zaten en önemli şey bu. Yani hayatta huzurlu olmak. Ve Risale-i Nur hizmeti bu huzuru sağlıyor. Ne kadar sıkıntılar da olsa o sıkıntılara karşı teselliler, müjdeler hep Risale-i Nur'da mevcut. Eğer memur ise, burası çok enteresan, konumuzla ilgili kısmı zaten bu. Eğer memur ise, yani kamu görevlisi, o biçare aha, e, kanun namına kanunsuz hıyanet eden, güya kanun namına hareket ediyorum derken kanunsuz hıyanet eden, ilişen, o memlekete, o biçare ahaliye bir umumi tokada vesile olur. Çok enteresan. Kamu otoritesini kullanarak güya kanun adına kanunsuz bir şekilde hıyanet eden, işte dindarlarla uğraşan, dinle uğraşan, Risale-i Nur'la uğraşan, Nur talebeleriyle uğraşan, o memlekete, o biçare ahaliye umumi bir tokada vesile olur. Son dönemde yaşadığımız, maruz kaldığımız bütün musibetlere bu gözle bakmak lazım. Korona dahil. Bunun tabii küresel boyutu da var. O ayrı bir bahis ama ülkemizde işin bu tarafını da görmek lazım. Bir umumi tokada vesile olur. O kanun namına kanunsuz hıyanet eden kamu görevlisinin yaptıkları. Ya zelzele. İşte en yakın zamanlarda İzmir depremini yaşadık. yüz on beş yüz on altı kişi, yüz on altı insanımız can verdi. Ya yağmursuzluk, işte e, Cuma günü, geçen Cuma günü e, yaptığımız yağmur duası bunun bir e, neticesiydi. Ya hastalık, ya fırtına gibi umumi belalara bir vesile olur.
Zelzele, yağmursuzluk, hastalık, korona, pandemi, salgın ve fırtına. Yani hepsini yaşıyoruz aslında farklı zamanlarda. Gibi umumi belalara bir vesile olur. Kendisi zahiren hususi tokat yememiş gibi görünüyor. Bu ihaneti yapan, bu zulmü yapan, bu keyfiliği yapan, bu hukuksuzluğu yapan kişi zahiren şahsen tokat yememiş gibi görünüyor ama bütün bir memleket ahalisinin o belalara maruz kalmasına sebebiyet veriyor yaptıklarıyla, manevi sebep olarak. Hem eğer dinsizlik hesabına imani hizmetimize ilişenler olsa ez-zulmü yedum vel küfrü ez-zulmü la yedum vel küfrü yedum. Zulüm devam etmez, küfür devam eder kaidesince küfür derecesine giren öylelerin zulümleri büyük olduğu için ahirete tehir edilir. Ekseriyetçe küçük zulümler gibi cezaları dünyaca tacil edilmez. Burada da sualin ikinci kısmına cevap verdi. Dinsizlik namına iman hizmetimize ilişenler, onların bu zulmü çok çok büyük. Bu dünyanın ölçülerine sığmıyor ve küçük zulümlerin hesabı dünyada görülürken buna kıyasla küçük zulümlerin, böyle büyük zulümlerin cezası esas hesap gününe, ahirete bırakılıyor. Sualin ikinci kısmının da cevabını bu şekilde vermiş oldu. Ve böylece zelzele, kuraklık, hastalık ve fırtına gibi afetlerin, musibetlerin manevi sebeplerinden en önemlilerinden birini bu okumuş olduğumuz bahiste görmüş olduk. Cenab-ı Hak bu musibetleri davet eden zulümlerden, hukuksuzluklardan, keyfiliklerden bir an evvel kurtulmamızı nasip eylesin diyerek bu dersimizi de tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.